Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda görevlerin çoğunu bitirdim Unity'de. Bakalım modülleri alacağız. Modüller ne verecek? Orkus'a vuruş modülü bulabilecek miyiz? Ya da şeref modülü, bunlar önemli. Bakalım, öncelikle abone olmayı, like atmayı ve yorumlara gelmeyi unutmayın. Discord kanalımıza da gelin. 1000 kişiye geçmek üzereyiz artık. Son kişiler, belki birinci kişiye ödül veririz, belli olmaz. Hemen modüllerimize geçelim. Bakalım neler çıkacak. Ben de çok heyecanlıyım. Hop. Uf, 27 tane görev bitirmişiz. 138 tane şeyimiz sahibiz. Bakalım kırmızıda XT10'da bulabilecek miyiz? Çok heyecanlıyım. Sizce çıkacak mı? Bunları hemen var ya da çıktı gibisinden yazabilirsiniz. Tık tık aldık. Allah'ım. Allah'ım gol mü? Abi vermedi ya. Üzdü bu, üzdü bak. Neyse, şansımız da hala devam ediyor. İki tane sarı alacağım. Orkus'a bir modül bulduk. Okey, nice hocam. En azından modül bulmak. Şeref bile bulduk. Bak, 5 şeref veren modül bulduk. Yanında keşke delme vesaire yazsaydı ama olmadı. Keşke kırmızıda modül yazsaydı da bunları görmeseydik. Maalesef. Neyse, iki tane Orkus modül bulmamız nice. Bakalım mavide bulabilecek miyiz? Neden yeşil mi açsam ya? Kalan modülleri şöyle U3'lerden değerlendireyim diyorum. Bence daha mantıklı olur gibi. Bence U3 alıp vuruş modülü denemekte fayda var. Hız mı denesem ya da ya. Çok kararsız kaldım. Çok hızlı bir video oluyor, evet. Bence de öyle ama şunlardan deneyeceğim. Orkus'a modül arıyoruz. Şart bulmamız. Ama çıkmıyordu. Hayır. Güzel plus kimlere de çıkmadı. Sıkıntı orada. En kötü plus'a çıkartırız ama olmadı hocam. Bu bizi bir tık üzdü. Vallahi bir tık, bayağı değil, bayağı üzdü hem de yani. Bayağı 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 üzdü. Neden yani? Neden? Neyse, kalan 6 tane daha hedefimiz var. Onları da bitirip modül alır mıyım bilmiyorum ama Kylo Milo alacak gibiyim. Değil mi? Modüllerden fazla bir şey çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Hop. Başka yapılacak bir şeyimiz var mı? Kylon alacağım zaten. Ondan biraz Kylon ekleyelim gemimize. Triskelion alacağız. O yüzden Kylon lazım. Şurada da bayağı artık bir parçamız da var. Şampiyon dışarımız bayağı var. Bu ara hastayız. İyileşmeye çalışıyoruz. Ondan video da gelmiyor. Şuradan şöyle yapalım. Heh. Tık. Aynen. Kylon çok lazım. İki tane daha alacağız buradan. 2000'e yaklaşık 1200 tane falan eksik olacak. Bunun için bayağı sabotör kesmem lazım bu ver. Onun haricinde Ne derler? Şampiyon nişanı soranlar var. Bu tasarımları nasıl alacağız abi? Orkus'un serumu falan diye. Bunları aylık sıralamaya giriyorsunuz. Aylık sıralamada ilk 50'ye girersiniz örnek puan veriyor. 20, 30, 40, 50, 100 diye gidiyor işte örnek katlaya katlaya. Birinci olana 100 puan veriyor örnek direkt. Böyle böyle anca. Yoksa alamıyorsunuz. O da uzun sürüyor. Şu an Unity'nin test serverında olduğumuz için yani test serverda ama artık yerleşimli server olduğu için abi resetlerde şeyler de bize geldi. Hediyemiş gibi verdiler işte. Çünkü başlangıcı ilk katılanlara her zaman öncelik veriyor çünkü. Ondan dolayı da kastık. Modüller böyle çıktı. Biraz Orkus'a vuruş olamadığımız için moralim bozuk biraz. En azından bir 20 değil de 15 falan NPC bulsak bayağı nice olabilirdi. Çünkü delmemiz var. NPC ile birlikte çok iyi olabilirdi. Neyse üzdü bizi. Başka bir modüllerde görüşmek üzere. Kalan puanları da harcayacağız öylesine. Dediğim gibi Kylon Mylon alacağız. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz tekrar.